İyi akşamlar değerli izleyiciler. 25. saate hoş geldiniz. Bu akşam konuğum Genç Parti lideri Sayın Cem Uzan bizlerle birlikte yine gündeme damga vuracak açıklamalar yapacak. Özellikle Türkiye'nin çok önemli dönemeçlerden geçtiği bu dönemde sanıyorum yine ilginç bilgiler paylaşacak. Cem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Lale Hanım. Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyorum Cem Bey. Şimdi çok önemli bir yasa geçti meclisten. Muhalefetin ama toplumsal muhalefetin çok direnmesine rağmen maalesef bu yasa geçti. Siyasi partiler de muhalefette olan geçtikten sonra işte Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Ne diyorsunuz bu sansür yasasıyla ilgili?
Şimdi şöyle söyleyeyim Lale Hanım. Çok basit. Bu yasadan dolayı Sayın Cumhurbaşkanı'nın utanması lazım. Bak tek kelimeyle söylüyorum. Utanması lazım. Bütün anayasa referandumları sırasında başkanlık sistemi o şu bu. Cumhurbaşkanı'nın ağzından düşmeyen bir laf vardı, hatırlar mısınız? İleri demokrasi. Hı?
Evet.
İleri demokrasi. İşte buyurun ileri demokrasiniz sizin. Kendilerine örnek aldıkları kişi Abdülhamit, onun istibdat kanunları, onun baskı rejimi, onun sansürleri, onların idolü bu. Ve ben bakın birkaç gündür sosyal medya hesaplarımdan İran'daki kadınların mücadelesini paylaşıyorum. İran'da kadınlar özgürlük için canlarını veriyorlar. Biliyorsunuz Genç Parti'nin seçim sloganı özgürlük, zenginlik ve hedef Avrupa Birliği. Özgürlük çok önemli. Özgürlük kadının başını örtmesi özgürlükse kadının başını örtme mecburiyetinde olmaması da özgürlük. Bir kadının mayo giyebilmesi de özgürlük, denize girebilmesi de özgürlük, istediği kıyafette dolaşabilmesi de özgürlük. Sizin fikrinizi istediğiniz gibi beyan etmeniz de özgürlük. Bunların hepsi aynı kriterin içine düşüyor. Siz hükümetin yalan söylediğini bundan sonra söyleyemeyeceksiniz artık. Yani TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları yalandır diyemeyeceksiniz. Ben size başka bir şey söyleyeyim. Biraz hayalimizi zorlayalım. Daha olmadı ama olmaz değil artık bugünkü rejimde. Yarın deseler ki doları 5 liraya düşürdük. Siz de gittiniz bankaya, dediler ki dolar 25 lira. Siz bunu duyurursanız bir yalan şeye girebilir. Sansüre girebilir. Siz de bundan dolayı, bunu duyurduğunuzdan dolayı devletin güvenliği, oyu, buyu, şuyundan dolayı hapse girebilirsiniz. Türkiye'yi bu noktaya getirdi Sayın Erdoğan. Sayın Erdoğan'ın ileri demokrasi anlayışına bakınız. Ha? İleri demokrasi anlayışına bakınız. Utanç vericidir. Size bir şey söyleyeyim, bu Sansür yasası ile ilgili. Şimdi bugün az evvel bir araştırma yaptırdım.
Buyurun.
Türkiye'de 16.1 milyon Twitter abonesi var. Günde 6.7 milyon tweet atılıyor. Ben teknolojiyi bilen bir insanım. Telekomünikasyonu bilen bir insanım. Nasıl denetleyeceksiniz siz günde 6.7 milyonu? Atılan tweet'i. Nasıl denetleyeceksiniz 16 milyon aboneyi? Tamam. Yani Twitter'a abone olan her telefon veya her kompütür bir virüslenecek ve o virüsle her adımı takip mi edilecek? Şimdi yine aynı benzetmeyi yapacağım ama sosyal medyadan takip ediniz. İran'daki herkes cep telefonumda virüs mü var, kompütürümde virüs mü var, takip mi ediliyorum, dinleniyor muyum diye endişe içindeler. Haklı endişe içindeler. Çünkü takip ediliyorlar, çünkü dinleniyorlar. Şimdi aynı rejim Sayın Erdoğan tarafından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve milletine geçiriliyor şu anda. Tamam. Şimdi 16 milyon aboneyi takip etmeniz lazım sizin. Suçu tespit etmeniz için. Bir şey daha söyleyeceğim. Siz varsayalım bir tweet attınız. Veyahut da ben bir tweet attım. Siz de bunu retweetlediniz. Şimdi bu tweet atmak ve retweetlemek 5 dakika arayla oluyor. 10 dakika arayla oluyor. Veya yarım saat arayla oluyor. Peki siz ben attığımı varsayın. Benim attığımın suç olup olmadığını nereden bileceksiniz? Diyelim ki siz de retweetlediniz ve hiçbir şey olmadı. Aradan bir ay geçti. Birisi atanan memurlardan birisi aldığı bir talimat üzerine dedi ki Cem Uzan'ın veya Lale Arslan'ın attığı bir şu tweet suç kabul edilmiştir. Bunu retweetleyen herkes bir ay, 3 ay, 5 ay sonra içeri atılabilecek.
Evet.
Ve dikkat edin, kanunda bir şey daha var. Ağırlaştırıcı sebepten dolayı 4,5 yıla çıkartıyor ve direkt tutuklamayı verebiliyor. 4,5 ya 3 yıl sınırını aştığı için direkt, yani suçlu buldum içeri. Suçlu buldum içeri. Bakın Recep Tayyip Erdoğan'ın getirdiği ileri demokrasiye. Ha? Bu bir gerçek. Bunu zamanında insanlar söylediğinde <clears throat> herkes eleştiriyordu. Olmaz diyordu. İşte geldik.
Evet, maalesef öyle.
Şimdi başka bir şey
İnsanların en çok sesini duyurabildiği. Buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
İnsanların en çok sesini duyurabildiği artık yani siyasetçilerin de temsilinden öte, evet, sosyal medya platformu, işte bu dijital platformlar en özgür yayınların yapıldığı, açıkçası başımıza ne gelecek bilmiyoruz. İzleyiciler de, takipçiler de, sosyal medya kullanıcıları da endişeli. Çünkü çok basit nedenlerle artık hapse girmek olası Türkiye'de Cem Bey.
Abi, keyfi nedenlerle. Bakın keyfi nedenler. Neden biliyor musunuz?
Evet.
<clears throat> Bir müddet alacaktır bunların ve eğer daha önceden hazırlık yapıp kurmadılarsa bu 16 milyon kişiyi takip edecek sistemleri ki kurmuş olabilirler. Olabilirler. Fakat şöyle düşünün. Bir anda 1 milyon insan bir tweet attı. Herkes dedi ki A, B, C, da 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 dedi. Bir şey dedi. Atıyorum. Ve bu aleni suç kabul edildi. Ne yapacaksınız siz? 1 milyon kişiyi de mi atacaksınız içeriye? 1 milyon kişiyi de mi atacaksınız içeriye? Bir kişi attı, 999 bin kişi retweetledi. Ne yapacaksınız? Ha, şimdi keyfiyetin geldiği noktaya bakın. Peki bu neden bugün? Bu neden bugün? Çünkü Recep Tayyip Erdoğan bu seçimlerde hile yapmaya hazırlanıyor. Bakın. Türkiye'de anayasa 101'i ben bas bas bağıraraktan söylüyorum biliyorsunuz. Aday olamaz diye. Boşu boşuna dil tüketmiyorum ben burada. Erken seçime evet diyen satılmıştır diyor. Türkiye'yi bir kaos ortamına götürecektir diyor. Türkiye İran'daki gibi noktalara gelecektir. Hatırlayacaksınız. Ben çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama Sayın Muharrem İnce Babala TV'de kendisi o meşhur Cumhurbaşkanı gecesinde neredeydiniz dediğin diye sorulduğunda Muharrem İnce bir laf etti. Bir şey söyledi. Dedi ki ne yapacaktım kardeşim dedi. Yani 1 milyon kişiyi sokağa mı dökmeye çalışacaktım dedi. Ha 1 milyon kişi sokağa çıkardı çıkmazdı bilmiyorum. Ama Muharrem İnce Bey'in verdiği örnekten hareketle gidiyor. Hatırlayalım İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerini. O seçimler de çalınmaya çalışıldı. Yanlış mı hatırlıyorum? Doğru hatırlıyorum herhalde. Seçilmiş görevi mazbatasını almış belediye başkanı görevden alındı. Tekrar edildi seçimler. Ne için? Bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için. Şimdi hangimiz bu kadar safız Sayın Erdoğan'ın ah ben emekli olacağım gideceğim diyeceğine? Anayasanın 101. maddesi önünde duruyor. Erken seçimi yapabilmek için muhalefetten milletvekili transferine ihtiyacı var. Geçtiğimiz günlerde bir tane milletvekilini de transfer etti. Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde başka transferler gelirse kimse şaşırmasın. Tamam? Kimse şaşırmasın. Demek istediğim şey şu.
Eğer Recep Tayyip Erdoğan'ın bir erken seçim manevrasıyla bir daha, ya o bile tartışmalı da o tartışmalı ortama sokularaktan seçime girmesine üçüncü defa anayasayı çiğneyerekten seçime girmesine imkan tanınacak olursa ve Recep Tayyip Erdoğan o seçimleri kaybederse ve birinci turda seçilemezse varsayın. Birinci turda seçilemediği an kaybedeceği kesin zaten. O zaman yapılacak hileler. Geçenlerde Sayın Babacan ne diyor? Trafoya kedi kaçar yine dikkat etmek lazım diyor. Kendisinin açıklaması lazım onun ne demek olduğunu. Ben tahmin ediyorum da madem o lafı kendisi gündeme getirdi, kendisinin açıklaması gerekir. Tamam mı? Ama onun lafıyla söyleyeyim, eğer yine trafolara kedi girecek olursa, yine atı alan Üsküdar'ı geçecek olur ise, bu millet sokaklara dökülecek olur ise, bu haberleşmeyi kesmenin yolu Twitter'ı denetlemek değil mi? İşte hazırlıklar bunun hazırlıkları. Bu konuşma benim için, benim hayatımda yaptığım önemli konuşmalardan biridir. Bunu izleyenler de not düşsünler bu konuşmayı. Gününü, tarihini. Eğer birileri erken seçim için satılıp, el kaldırıp oy verirlerse, bir günde, 5 günde, 10 günde yok seçim yenilenmesi falan filan derler ise ve bu milleti kaosa sürüklerlerse, bu millet bütün özgürlüklerini, 100 sene evvel kazandığı özgürlüklerini kaybederse, sokaklara dökülürse, Cem Uzan demişti diye hatırlarsınız.
Evet. Şimdi gerçekten ciddi şeyler söylediniz. Aslında ciddi şeyler derken Türkiye'nin de tahmin ettiği bu yasanın çıkışının zamanlaması çok dikkat çekici. Yine Sedat Peker'e döneceğim Cem Bey. Biliyorsunuz son 2 ay kala, seçime 2 ay kala şenlikli olacak demişti ama Sedat Peker çok ciddi tecrit altında. Sadece dijital anlamda değil, hemen hemen kimseyle de görüştürülmüyor güvenlik gerekçesiyle. Hatta Türkiye'den Sayın Cemal Enginyurt bir arkadaşıyla birlikte kendisiyle görüşmeye gidecekti. Ancak Sedat Peker uyarıda bulunmuş. Birleşik Arap Emirlikleri'nin işte hükümetinden, yönetiminden gelmesiyle ilgili riskler olduğu konusunda uyarmışlar. O da kendilerine aktarmış. Dolayısıyla şimdi gitmiyorlar ama çok ciddi bir tecrit altında. Dolayısıyla bu sosyal medya düzenlemesinin bir anlamda o açıdan da zamanlaması itibariyle çok dikkat çekici olduğunu söyler misiniz?
Kesinlikle. Türkiye susturulmaya çalışılıyor. Türkiye'de seçim çalınmaya çalışılıyor. Bakın bu kadar altını çizerek söylüyorum.
Ben 128 milyar çalındı dediğimde kimse inanmadı, doğru çıktı. Anayasa 101'e göre seçilemez dedim. Kimse okumamıştı. Herkes okuyunca zamanında olsa hakikaten seçilemezmiş. Erken midir o falan, onları tartışmasını da ayrı bırakıyorum. O zaman da seçilemez ama bir an için hani orası tartışmalı diye şey yapıyorum. Şimdi size söylüyorum. Türkiye'de seçimi çalma hazırlıkları yapılmakta. Seçimi çalma hazırlıkları yapılmakta. Türk milleti susturulmaya çalışılıyor. Seçmen susturulmaya çalışılıyor. Ne kadar güzel söylüyorsunuz. Özgürlük sadece sosyal medyada kaldı. İnternet medyasında kaldı. Geçenlerde bir gazeteci, dündü galiba, bir arkadaşım gönderdi. Cüneyt Özdemir, Oğuzhan Uğur'la bir söyleşi yapıyor. Orada benden bahsediyorlar. Ve Cüneyt Özdemir, ben hayatımda görmedim, tanımam. Diyor ki Cem Uzan Türkiye'de en ağır ambargolu siyasi lider diyor. Sosyal medyanın haricinde benim herhangi bir yerde çıkmam, sesimi duyurmam mucize. Ha ben duyurmaya devam edeceğim, hiç merak etmeyin, böyle bir endişem yok. Şimdi ben bazen arkadaşlarıma onu söylüyorum. Diyorum ki hayat öyle ki bazen dezavantaj günü gelir sizin avantajınız olur. Bugün benim için bugüne kadar Türkiye'de olamamak dezavantajlı siyasi olarak. Bugünden sonra avantaj. Çünkü ben özgür konuşmaya devam ediyorum. Özgür konuşmaya da devam edeceğim. Benim de yapacaklarım var. Günü zamanı geldiğinde herkes görür. Ama Türkiye çok karanlık bir döneme girmiştir. Yazıklar olsun.
Şimdi hakikaten siyasetçilerin bu dönemde katkısı, seçmenin, vatandaşların ne kadar yanında olacağı çok çok önemli. Dedim ya az önce, bu yasa çıktıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne gideceğini söyledi ama Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin de nasıl belirlendiği, kimlerden belirlendiği, kimler içinde olduğu ortada.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Hala bakın. Hani Nasrettin Hoca'nın bir lafı var ya, damdan düşmek nasıl olur diye. Damdan düşene sorun demişler. Hanefi Avcı kitabında yazıyor. Benimle ilgili yazıyor. Şahsımla ilgili, Cem Uzan'la ilgili yazıyor. Anayasa bir idare mahkemesine yaptığım başvuru haklarımın anayasa çerçevesinde ihlal edildiği için Anayasa Mahkemesi'ne gönderildi. Bankacılık kanunu çerçevesinde. Babamın oğlu olduğum için suçlanmam gibi. Mallarıma haksız yere el konulmasıyla ilgili. Anayasa Mahkemesi'ne gidildi. Hanefi Avcı yazıyor kitabında. Diyor ki Cemil Çiçek'i aradım diyor.
Adalet Bakanı o zaman. Cemil Çiçek'i aradım diyor. Cemil Çiçek de Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı aradı diyor. Ve onlar dosyayı okumadan diyor, İdare Mahkemesi'ne geri gönderdiler diyor. Böylece ne diyor? Yani benim, bakın eğer benim anayasal hakkım çiğnenmiyor ise sen Anayasa Mahkemesi olarak dersin ki senin anayasal hakkın çiğnenmemektedir. Bunu yazamıyorsun. Ne diyorsun? Ben bakmıyorum diyorsun. Geri gönderiyorsun. Neyin üzerine geri gönderiyorsun? Adalet Bakanı'nın telefonu üzerine. Adalet Bakanı'nın konuştuğu kişi kim? Adam kitabında yazıyor. O zamanın Anayasa Mahkemesi Başkanı. AKP'nin kapatılmasını bir oyla engelleyen adam. Haşim Kılıç. Bir gün hukuk fakültesinde okumamış bir adam. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin bu profiline bakalım. Şimdi herkes bana soruyordu. Herkes bana soruyordu. Nasıl aday olacaksın diye. Önümüzdeki bir, bir buçuk ay içinde benim bütün evraklarım Anayasa Mahkemesi'nin önünde olacak. Hazır olsunlar. Hazır olsunlar. Ben hazırım. Anayasa Mahkemesi de şu anda Ankara'da, siz Ankara'dasınız. Bu Anayasa Mahkemesi çevresinde olan hukukçulara sorduğunuzda bir farkla, bir oy farkla Tayyip Erdoğancılar Abdullah Gülcülere karşı üstünlük sağlamış durumdalar. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak?
Evet.
Şimdi
Hakikaten ne olacak?
hukuk nerede?
Seçime
Hukuk nerede Allah aşkına ya?
biz epeydir arıyoruz Cem Bey Türkiye'de.
<laughs> Ben 20 senedir arıyorum, merak etmeyin.
Şimdi daha önceki yayınlarımızda söylemiştiniz ama hala merak edenler var. İzleyemeyenler için diyelim. Sayın Uzan miting yapabilecek mi diyor Tarçınlı.
Şimdi bakın, miting dönemi bitti artık. Şöyle söyleyeyim size, ben bir 15 gündür başka özel işlerimden dolayı pek kanallarda gözükemedim. En son Babala TV'de yaptığım program 6,5 milyon civarında izlenmeye, işte bu 10 tane 20 tane en büyük mitingden daha fazla.
Evet.
Her gün miting yapıyorum. Sosyal medyada her gün miting yapıyorum. Zaten sosyal medyaya getirilen yasaklar bundan dolayı. Bu özgürlüğü kesmek için. İnsanların fikirlerini, duygularını paylaşmalarını kesmek için. Artık eski usul köy köy, meydan meydan gezme mitingleri bitti. Yani 1950'lere 60'lara gittiğinizde ne oluyor? Rahmetli Süleyman Bey veya rahmetli Ecevit işte ne bileyim ben Kastamonu'ya gidiyor. Kastamonu'nun diğer illerine veya Samsun'a gidiyor. Samsun'un diğerdeki illerden otobüslerle diğer illerden vatandaşlar geliyor, dinliyor. Ondan sonra köyüne gidiyor, anlatıyor falan filan. Artık bu dönemler bitti. Herkesin elinde bir Twitter hesabı var. Herkesin elinde bir cep telefonu var. İşte diyorum size 16.1 milyon abone var Twitter'da. Sadece Türkiye'den bahsediyorum.
Evet. Yani artık hakikaten özellikle bu
Bizim yaptığımız şu anda miting. Bizim yaptığımız şu anda miting. Bizim yaptığımız şu anda miting.
Evet, doğru. <chuckles> Doğru söylüyorsunuz. Projelerinizi anlatıyorsunuz, işte eleştirilerinizi anlatıyorsunuz.
Evet. Aynen, aynen.
Zaten bu Covid döneminden sonra bu toplu şeyler artık eski cazibesini yitirdi ne yazık ki. Çünkü hala devam eden bir süreç var. Şimdi Cem Bey, bu sosyal medya yasasında ayrıntıları önümüzdeki saatlerde Sayın Celal Ülgen'le de konuşacağız ama şöyle bir şey de var bir yandan. Otokontrolü çok geliştirecek, genişletecek deniliyor. Yani işte yayıncılar, yorumcular, vatandaşlar konuşurken kendi kendilerini kontrol etmeye çalışacaklar ki bu daha da korkunç bir şey. Çünkü bu insanın yapısına yerleşir yani. Ne diyorsunuz bunun için? Siz kendinizi böyle bir otokontrol altına alacak mısınız?
Ben kendim hayır. Dedim ya size az evvel, benim öyle bir avantajım var. Yani
Evet.
sürgünde olmak bugüne kadar bir dezavantajdı. Belki bugün sürgünde olmak avantaja dönüştü. Çünkü özgürce de konuşabileceğim. Benim sosyal medya hesaplarımı kapatamayacak. Benim YouTube hesaplarımı kapatamayacak. Bana herhangi bir cezai yaptırım uygulaması mümkün değil. Ben zaten hakaret etmeyen bir adamım. Hakaret etmemeye dikkat eden bir adamım. Özen gösteren bir adamım. Sert konuşurum ama suç işlememeye dikkat eden bir adamım. Onun için ben bir sorunla karşılaşacağımı düşünmüyorum. Ama tabii ki göreceli olaraktan Türkiye'deki herkes bir baskı altında olacak. A dedim, acaba suç mu işledim? B dedim. Çünkü neyin suç olduğu belli değil. Yani şimdi TÜİK'in rakamları yanlış. Bakın yalan demiyorum. Yanlış dediniz. Doğru rakamlarda 80 değil 180 dediniz. Evet. Tak içeridesiniz. Ne olacak? Siz de bunu retweetlediniz. Ben de retweetledim. Herkes toplayın. Bakın bu işler dünyada hiçbir yerde sonuç vermemiştir. En güzel örneği ben hep söyledim. Eğer baskı rejimleri sonuç veriyor olsaydı Sovyetler Birliği çökmezdi. Bizim bugün burada bu sansürü değil, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik krizi konuşuyor olmamız lazım. Çünkü büyük bir kitle bu ekonomik krizin altında eziliyor ve ezilmeye devam ediyor.
Evet.
Ve bunun hiçbir çıkışı yok. Bu mantaliteyle, bu zihniyetle dünyadaki ekonomik kriz büyürken Türkiye'deki misliyle büyümekte. Çünkü bir dünyadaki ekonomik krizden etkilenme var. Bir de sizin kendi yarattığınız faktörlerle yarattığınız bir kriz var. Bugün Türkiye dövizi olmayan, bitmiş, tükenmiş bir ekonomi halindedir. Parası Arjantin pesosundan sonra dünyada en fazla değer kaybeden paradır. Türk halkı misliyle fakirleşmiştir. Bu fakirleşmeyi giderecek hiçbir şey yoktur. Recep Tayyip Erdoğan zeki bir adam, kurnaz bir adam. O bu faktörleri biliyor.
Zaten normal şekilde bir seçim kazanacağını bilse bunların hiçbirini yapmaz. Normal şekilde yapılacak olan bir seçimde kaybedeceğini, bırakın kendisinin aday olmasını, AK Parti'nin çıkaracağı kim olursa olsun onun kaybedeceğini biliyor. Onun kaybedeceğini biliyor Lale Hanım. Onun için de şimdiden orayı kapa, burayı kapa, şurayı kapa. Yani Saddam usulü, Mısır usulü, İran usulü bir demokrasiye gidiyoruz. Tekrar söylüyorum bakın, Türkiye'deki herkese sesleniyorum. Ne olur İran'a bakınız. Oradaki insanlara bakınız. İranlılar ne diyorlar biliyor musunuz? 40 sene evvel diyorlar, bizlerin annelerimiz, babalarımız, bunlar Müslüman adamlar, çalmazlar, çırpmazlar. Dini bütün insanlar, onlardan bize kötülük gelmez diye bunlara oy, bunların oy değil de rejimi devirmelerine müsaade ettik, destek verdik, alkışladık sokaklarda. Şimdi görüyoruz ki 40 sene sonra diyorlar, annelerimizin, babalarımızın hatasını biz canlarımızı vererek özgürlüğümüzü kazanmak için uğraşıyoruz. Ve onların da hepsi hırsız çıktı diyorlar. Hepsi hırsız çıktı. Çünkü İran çok zengin doğal kaynaklara sahip bir devlet. Ve İran milleti de köklü bir millettir. Tarihi, kültürüyle köklü bir millettir. Pers İmparatorluğu. Şimdi gelinen noktaya bakın. Bütün bu anlattıklarım size acaba bir benzerlik getiriyor mu? Müslüman adamdır, dini bütündür, alnı secdeye değmiştir, çalmaz, çırpmaz falan filan. Ha? Ne oldu? Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük hırsızlıklarını yaşadı. Merkez Bankası'nın 128 milyar dolarını yok eden damat bir gün halkın karşısına çıkıp bir tek kelime konuşamadı. Ha? 400 milyar doları çalındı bu milletin. Ve bir tane adam var. Ben. Diyorum ki ben hesap soracağım kardeşim. Genç Parti'ye bana vereceğiniz oy hesap sormaya verilecek oydur. Hesabını soracağım. O para Katar'dan, Avrupa'dan, offshore'lardan getirilecek ve bu millete dağıtılacak o para. Seçim kampanyası başladığında nasıl dağıtılacağını da anlatacağım. Ama o para, çalınan paralar Türkiye'ye getirilecek. Hesabı sorulacak. Çünkü hesabı sorulmadığı takdirde bu hırsızlıklar devam edecektir. Artık Türkiye'nin daha fazla bunları kaldıracak bir gücü kalmadı.
Evet. Şimdi tabii seçim olmama ihtimali hala gündemde, vatandaşın gündeminde, öyle söyleyeyim. Böyle bir durumda hani AKP'nin ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim yapmayabileceğini hala düşünüyor insanlar.